Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve arkadaşlarıyla olan yepyeni paylaşımlarını görüntülemek istedim. İbrahim Çelikkol arkadaşlarıyla olan görüntülerini Özgün Instagram hesabında paylaşım yaptı. Yapılan bu görüntüleri ben de görür görmez kanalımda bir araya toplayıp düzenleyip video şekline getirip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.